Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle te telefondan video nasıl çekilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi kameraya giriyorsunuz buradan arkadaşlar. Girdik kameraya şu an. Evet arkadaşlar, şu buradan video var değil mi? Videoyu şöyle açıyorsunuz. Başlık. Hepinize merhaba arkadaşlar diyorsun. Ve böyle. Şimdi nasıl atıldığını göstereceğim. Bir dakika. Videolara giriyorsunuz şimdi buradan arkadaşlar. Videolardan göndere gönder var. YouTube. Burada ayrıntı ekleme var. Başlık falan filan. İşte açıklama var. Ve sonraki var. Burada evet çocuklara özel mi değil mi o var arkadaşlar. Ve sonra videoyu yükle diyorsunuz. Ve böyle yükleniyor arkadaşlar. Ne zaman yüklenir bilmem. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Hadi bay bay.